Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda Rainbow Friends oynuyoruz. Yanımda Masal var. Merhaba Masal.
Merhaba. Hihi.
Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyoruz. Özür dilerim. Derslerim vardı, ödevlerim vardı. Ama uzun zaman sonra videoyu çekiyoruz. Gel Masal.
Hadi gidelim. Şöyle kutunun içine gireceğim ben. Aynı kutumuz var hani.
Tekrar özür dilerim. Uzun zamandır video çekmiyorum. Yarın başka bir arkadaşımla video çekeceğim. Umarım o videoyu beğenirsiniz ve izlersiniz.
Evet, bir saat gezisine çıkıyoruz arkadaşlar. Ve çok güzel bir macera yaşayacağız inşallah.
Evet. Her zamanki gibi oyuncuları bekliyoruz.
Oyuncuları bekliyoruz.
Ne kadar uzunmuş ya.
Oyun başlıyor.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı lütfen unutmayın.
Tuhaf dünyaya gidiyoruz.
Ama bir canavar o zamanlar tarafı çeviriyor.
Ve biz de oraya gidiyoruz. Eyvah. O işaretler çok kötü gösteriyor. Don't go there diyor. Oh.
İnşallah kötü bir şey olmaz diyecektim. Çok kötü şeyler oluyor.
Ay, çok fena. İnsanları kaçırdılar. Ay.
Bu bize ne yapmamız gerektiğini söyleyecekmiş.
Evet.
İlk bunun blokları düşmüş. Bunun bloklarını düzelteceğiz.
Evet.
Şöyle mavi var. İkinci gün yeşil var. Kör. Öyle arkadaşlar.
Evet, inşallah bütün hepsini geçebiliriz arkadaşlar. Öyle düşünüyorum yani.
Aslında kolay gibi.
Evet, blokları alıp yerleştiriyoruz. Arkadaşlar ben korkumdan hiç ilerleyemedim daha.
Ben iki tane blok buldum arkadaşlar.
Ben çok korkuyorum. Korkumdan ilerleyemiyorum gerçekten. Ay.
Şöyle kutuya girince mavi sizi yakalayamıyor.
Evet. Allah, biri gitti. <clears throat> Biri gitti. Değil mi?
Mesela burada da mavinin ilk arkadaşı var. Şöyle kutuya girerek ilerleyelim. Bir an önümüze çıkarsa yakalanmayalım.
Evet.
Şöyle.
Arkadaşlar şöyle 5 tane blok buldum.
4 değil mi? Ha.
Arkadaşlar şöyle mavi.
Ay.
Şöyle gidiyor.
Vay.
Bizi kutuda görmüyor.
Hı hı. Yeşil bulduğu her şeyi alıyor, yiyor. Onun için kutuda bile olsanız sizi yiyor. Kör olduğu için.
Şöyle. Arkadaşlar Masal'ın internetinde bir sorun oluştu. Onun için oyundan çıkmak zorunda kaldı. Şu an benimle devam etmek zorundayız. Ama o bize yanımızda. Bizi dinliyor, izliyor yani. İnşallah mavi önümüze çıkmaz. Siz ne yapıyorsunuz? Tatilde neler yapacaksınız? Tekrar söyleyeyim, like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Neresi burası ya? Bu okla gösterdiği yer neresi acaba? 24 tane bulmamız lazım. Şu an 23 tane bulmuşuz. Burası neresi ya? Elektrik kabloları falan var. Burada bir şey var mı?
Yok mu?
Yok.
Hmm.
Burası biraz beni ürkütüyor. Evet şöyle. Burası neresi acaba? Mavi gelmiyor değil mi? Ay bunlar ne ya? No food beyond this point. Burada bir şey bulabilir miyiz? Sanmıyorum ya.
Kutay, ben çok garip yerlerde dolaşıyorum ya. Onun için seni bir türlü bulamadım. Herhalde hiç karşılanamayacağız. Karşılanamayacağız. Ay! Karşılaşamayacağız. Arkadaşlar beni veya kutuyu yakalamaz inşallah kutu dışında.
Ya bir tane blok kaldı. Nerede ya? Aa, biri bulmuş en son bloğu.
Evet. Allah mavi çıkacak diye çok korkuyorum.
Ve bitirdik, yaptık. 50 lira verdi. Ve yeşil geliyor.
Bakın. Eyvah. Gözü kör ama gözü şey var. Gözünde şey var ama kör diyorlar. Yeşilin kolları bu arada çok uzun. Çok uzanabiliyor böyle. Ben yeşilden tırsıyorum birazcık.
Biraz dinlen, yarın ihtiyacın olacak diyor.
Evet. Evet. Abi de yeşilin kutusunu almış.
Söylemeyi unuttum. Ama internet gitti arkadaşlar. O zaman burada da son verelim. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bay bay.